Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda bir bıçak inceleyeceğiz. Nedir bu bıçak? Sico yazıyor. Sico. Herhalde Sico diye okunur. Alman, German yazıyor. Ergoline 2. Sico Ergoline 2. Inox X50CR Mo V15, bu da herhalde çelik. 18 santimlik bir bıçak arkadaşlar. Almanlardan beklemediğim bir performans. Fibrox saplı. Ergonomi iyi, güzel. Bir boyuna bakalım. 16,5 sırtı geliyor. Çapraz. Evet, 18'de burası geliyor. Tamamdır. Genişlik 3,5. Sırt taşlaması falan yapmışlar. Güzel, beğendim. Bıçak çok hafif yamuk. Bunlar olabilir şeyler arkadaşlar. Yani ısıl işlemden çıkarken çok küçük bir atıklıklar yaşayabiliyor. Çok küçük bir şey var. Taşlaması oldukça güzel. Sırt kalınlığına bir bakalım. Namlu bitişi 2.50. Güzel. Hatta 2.60 gibi duruyor da diyebiliriz. Biraz daha inceltilebilirdi. Ama herhalde 18 santim olduğu için mi böyle biraz kalın bıraktılar. 40 santime, 0.40 milime inmişler taşlamayı. 2.55 geliyor. Evet. Güzel. Taşlaması güzel. İşçilik güzel. Sapı güzel. Fibrox. Ergonomi iyi. Fabrikasyon bilemesi oldukça iyi. Güzel bir bileme yapılmış. Yani fabrikasyon her zaman böyle bıçak çıkmaz arkadaşlar. Hani 10 numara diyemeyiz ama güzel yani. Hakikaten güzel. Alıp direkt kullanılabilecek bir bileme. Şimdi biz elde bilememize geçelim arkadaşlar. Şu kumpasımı kaldırayım. Kumpas önemli. Nazik davranmak lazım. Oldukça pahalı bir alet. Gerçekten pahalı bir alet. Ve hassas bir alet.
Evet, şimdi 400 kumla bilemeye geçelim.
Evet arkadaşlar, bilememiz bitti. Bilememiz bitti ama yine gösteremiyoruz. Şöyle şuralarda bir yerde gösterebilir miyiz? Neyse. Işığın azizliğine vuruyoruz. Ah. Bir bakalım kılmıl ne yapıyor? Dokundurmaya gerek yok dedi başkan. Evet arkadaşlar. Şöyle bir deri keselim.
Çok iyi. Bıçak güzel. Bıçak güzel. Öyle 55 HRC gibi bir sertliği var. Güzel. Beğendim. Evet arkadaşlar. Sico marka bir bıçak. 18 santim olanı gayet güzel. Profili güzel. Güzel yani, beğendim. İşçilik falan filan. Hepsi iyi arkadaşlar. Fiyatını bilmiyorum. Alınabilir mi? Alınabilir. Güzel bıçak. Ben beğendim. Evet arkadaşlar. Daha ne diyelim? Bıçak hakkında söyleyebileceğimiz bir şey. Keşke şurayı şöyle çapraz yapmayıp da düz yapsalar tadından yenmez. Tabi bu da yüksek kavrama için yapılıyor. Farkındayım ama bileme için de bir o kadar kötü arkadaşlar. Yani dibine giremiyorsunuz. Dibine giremeyince şuradan itibaren bıçak bilemeye devam ediyor. Bu da kötü oluyor. Yani düz olsa daha güzel olur. Düz olsa daha güzel olur. Bir sürü ışık dalgası var. Bilemeyi gösteremedik yine. Çok harika oldu. Evet, bıçağımızı bantlayalım. Her zamanki gibi bantsız olmaz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.